Sultan Murat pençesine al boya sürerek fermandaki imza yerine elini bastı. Bu adet ta Oğuz hanlarından kalmaydı. Osmanlı padişahlarının imzaları olan tuğralar atalarının adetlerinin devamıdır. Sultan Murad'ın eline bastığı ferman Venedik kıyısındaki Rakuzalılara gönderiliyordu. Senelik vergi karşılığı Osmanlıların himayesini istemişlerdi. Zaten bütün Balkan milletleri Osmanlı adaletine kavuşmak için can atıyordu. Çünkü Osmanlı'nın girdiği her yerde adalet ve merhamet filizleniyor, kocaman bir çınara dönüşüyordu. Sultan Murat, Candarlı Kara Halil Paşa'yı ve babasının azatlısı Lala Şahin Paşa'yı serasker yapmıştı. Lala Şahin Paşa kumandasındaki ordusunu Rumeli'ye gönderdi. Gazi Evrenos ve Hacı İlbey'i efsane kahramanları gibi çarpışmaktaydılar. O kadar çok ganimet malı toplanıyordu ki bu servetle Osmanlı ülkesi baştan başa imar ediliyordu. Camiler, medreseler, şifahaneler, imaretler, hanlar, yollar, köprüler memleketin her yanını kaplamıştı. Osmanlı İmparatorluğu'nun bu yükselme devrinde padişahın üç oğlu Bayezid, Yakup ve Savcı Beylerin sünnet düğününe davet edilen dost düşman herkes ülkelerine döndüklerinde günlerce bu düğünü anlattılar. Elçiler krallarına, şövalyelerine, prenslerine anlattıkları Osmanlı'nın kudretini, saltanatını ve misafirperverliğini unutamadılar. O dönemde yaşayan İslam büyükleri ve onların yetiştirdikleri talebeler tüm Osmanlı ülkesini nurlandırıyordu. Sultan Murat Han da babası Orhan ve dedesi Osman Gazi gibi çok dindardı. Aynı zamanda tarikat ehliydi. Kerametlerini görenler pek çoktu. Her namaza duracağı zaman Kabe'yi gördüğü rivayet edilir. Çok temiz ve saf kalpliydi. Herkesi manevi dereceler bakımından kendisinden üstün görürdü. Bir gün kendi yaptırdığı camide namaz kıldıktan sonra imama, "Efendi, sizler ne kadar mübarek insanlarsınız. Ben namaza durunca ancak üçüncü tekbirde Kabe'yi görebiliyorum. Ne mutlu sizlere ki daha ilk tekbirde görüyorsunuz" diyerek ağlamıştı. Halbuki o cemaat içinde kendisinden başka bu dereceye ulaşabilen hiç kimse yoktu. Diğer meşhur kerameti de Serhat boylarında günümüze kadar halk arasında anlatılmaktaydı. Rumeli'de birçok şehir fethedilmişti. Buralardan kaçanların çoğu Bizans'ın dinlenme yeri olan Apollonia Kalesi'ne sığınmışlardı. Osmanlı ordusu kaleyi kuşattı ancak surların sağlamlığı fethi uzatıyordu. Sultan Murad ise fethin uzamasından huzursuzdu. Kuşatmanın ikinci günü deniz kenarında yüksek bir kavak ağacı dibine oturmuştu. Gözleri dalgın bir şeyler mırıldanıyordu. Şu kahrolası yerde bağlanıp kalmak bizi mübarek seferimizden alıkoyar. Niyet ettiğimiz cihat ve gazayı tehir eder. Meğer ola ki Cenab-ı Hak bu inatçı kalenin duvarlarını yıka.
Dua gibi mırıldanan bu sözler henüz bitmemişti ki bir yeniçeri koşarak geldi. Müjdeler olsun sultanım. Allah'ın hikmeti, Apollonia kalesinin duvarı yıkılıp gitti. Gaziler kaleye girdi. Koca sultan bu müjdeyi alınca hemen şükür secdesine kapandı. Ya Rabbi, senin yardımın olmadan hiçbir zafere erişilmez. Allah'ım sana sonsuz şükürler olsun. Günümüzde bile o kaleye hala Hüda yıkığı, sultanın altında oturduğu ağaca da devletli kavak derler. Bunun gibi hadiseler çok olduğu için Murat Han'a Hüdavendigar, yani Allah'ın yardım ettiği kimse lakabı verilmişti. Derviş Gazi dediği silah arkadaşlarının hem sultanı hem arkadaşı olmuştu. Hayatı boyunca otuz yedi kez düşmanla harp etmiş, Allah'ın izniyle hepsini kazanmıştı. Muharebe meydanını terk ettiği ya da düşmana sırtını döndüğü hiç görülmemiştir. Hiç yalan söylemez, sözünü mutlaka yerine getirirdi. Zalimlerden korkan gayrimüslimler onu imdada çağırırlardı. bin üç yüz seksen dokuz yılının bir Haziran günü Osmanlı ordusu Kosova'ya ulaştı. Bir gün sonra Allah'ın adını yüceltmek için din ve devlet uğruna düşmanla savaşmaya hazırdı. O gece sultanın otağında harp divanı toplandı. De bakalım Evrenos Bey'im, sanki Rumeli'ni adım adım kılıçlamışsın. Tecrüben hepimizden çoktur. Tedbirin ne ola? Siz daha iyi bilirsiniz sultanım. Lakin siz sorunca bildiğimizi söylemek vaciptir. Bu küffar ordusu bizden çokçadır. Üstelik gömgök demir zırha bürünmüştür. Birçok millet, birçok kumandan emrindedir. Demek isteriz ki hep birlikte üzerlerine gitmek soğuk demiri dövmek gibidir. Muharebe anında onları birbirinden ayırmak gerekir. Senin fikrin nedir koca Timurtaş? Evrenos Bey haklıdır sultanım. Yahşi Bey sen ne dersin? Münasiptir padişahım. Sen ne söyleyeceksin evlat? Söz Evrenos'un sözüdür aziz babam. Sultan Murat harp divanını dağıtmadan son sözlerini söyledi. Cümleniz berhudar olasız. Ferasetinizi açıkça bildirdiniz. Gayri hepimiz biliriz ki zafer ancak Allah'ın yardımıyladır. Beylerim, paşalarım, haydi göreyim sizi. Bu gece asker evlatlarımı hoş tutasız. Onlara Cenabı Hakk'a dua etmelerini vasiyet edesiz. Helallaşasız. Ola ki yarın cennette buluşuruz. Kumandanlar birliklerine dağıldılar. Murad Hüdavendigar otağında ibadete çekildi. Gece yarısına doğru çok şiddetli bir fırtına çıktı. Göz gözü görmez oldu. Sanki Kosova'da kıyamet kopuyordu. Kur'an-ı Kerim okuyan padişah tekrar secdeye kapandı ve tarihe geçen meşhur duasını yaptı. Ya Rab, bu fırtına şu aciz Murat kulunun günahları yüzünden çıktıysa masum askerlerimi cezalandırma. Onları bağışla. Allah'ım, onlar buraya kadar sadece senin adını yüceltmek ve İslam dinini duyurmak için geldiler. Bu afeti onların üzerinden defeyle. Onlara öyle bir zafer kazandır ki bütün Müslümanlar bayram ede. Ve dilersen o bayram gününde şu Murat kulun da sana kurban ola. Secdeden kalkarken Kosova topraklarına son yağmur damlası da düşüyordu. Hüda, Hüdavendigar'ın duasını kabul etmişti.
O gece mübarek Berat kandiliydi. Ertesi gün yirmi Haziran bin üç yüz seksen dokuz sabahı iki ordu savaş meydanında yerlerini aldılar. Sabah namazını at üstünde kıldılar. Sultan Murat ak atına binmiş askerlerin en önünde ilerliyordu. Onun önünde de Yeniçeriler sıralanmıştı. Ordunun sağ kanadına Şehzade Yıldırım Bayezid, sol kanadına da Şehzade Yakup Çelebi kumanda ediyordu. Sadrazam Candarlı Halil Paşa padişahın yanında, Malkoç Bey de ihtiyat kuvvetlerinin başındaydı. Haçlı ordusunda Sırplar, Bulgarlar, Hırvatlar, Çekler, Bosnalılar, Makedonlar ve Moldavyalılar vardı. Başkumandan Sırp Kralı Lazar idi. Sağ tarafa Prens Brankoviç, sol tarafa Bosna Kralı Tvrtko kumanda ediyordu. O mukaddes günün güneşi doğarken Hüdavendigar'ın son buyruğu Kosova semalarında yankılandı. Ya Allah! Yer gök Allah Allah sadalarıyla inledi. Muharebe sekiz saat sürdü. Suvari güçlerine sahip Sırplar hücum, Osmanlı kuvvetleri ise savunma stratejisi uyguluyordu. Sırpların yüklendiği sol kanadın çökmesi üzerine Şehzade Bayezid kendini ortaya atarak sergilediği kahramanlık ile savaşın seyrini değiştirdi. Sırplar ilk saldırının ardından dağıldılar. İkindiye varmadan Osmanlı ordusu Haçlı ordusunun çoğunu bertaraf etmişti. Mağrur kumandan da ölüler arasındaydı. İki rekat şükür namazı kılan koca padişah muharebe meydanını dolaşmaya çıktı. Yerde yatan birçok şövalye, dük, prens, subay ve askere üzülerek bakıyordu. İşte bu sırada ölüler arasından fırlayan bir yaralı elindeki hançeri sultanın tam kalbine sapladı. Bu asker Sırp kralı Lazar'ın yeğeni Miloş'tu. Yeniçeriler hemen oracıkta Miloş'u paraladılar. Sultan Murat Han otağına götürülürken tebessüm ediyordu. Allahu Teala dualarımı kabul etti. Şükürler olsun. Masum askerlerime bu zaferi nasip etti ya, gayrı Murat kulunun canı ona kurban olsun. Sultan Murad'ın yaralandığı yerde bir çadır kurularak hükümdar tedavi altına alındı. Ancak yarası ağırdı. Hayatından ümit kesildiği için büyük oğlu Yıldırım Bayezid çağrıldı. Sultanın şehit olmasından sonra Yıldırım hükümdar ilan edildi. Bu hadiseden sonra Osmanlı hükümdarlarının huzuruna çıkacak yabancıların devlet görevlileri tarafından iki koluna girilmek suretiyle padişahın eteğini öpmelerine izin verildi. Sırp ve Müttefik Balkan ordusunun mağlubiyeti öylesine büyük oldu ki Kral Lazar'ın cesedi bile bulunamadı. Sırplar yenilginin acısını suikastle çıkartmış oldular. Birinci Murat şehit olan tek Osmanlı Sultanı ünvanını aldı. Sırplar birinci Kosova Muharebesi'ni hiç unutmadıklarını bin dokuz yüz seksen dokuzda göstermişlerdi. Milosevic iktidara geldikten bir süre sonra Osmanlı-Sırp-Kosova Savaşı'nın altı yüzüncü yıl dönümü için bin dokuz yüz seksen dokuzda Kosova'da büyük bir miting düzenleyerek hainler yüzünden yenildikleri bu savaşın intikamını alacağını söyleyerek tehdit etmişti. Kosova sahrasında Sultan Murad'ın iç organlarının gömüldüğü türbe zamanla Rumeli Türkleri için kutsal bir ziyaretgah haline geldi. Sultan Murat şehitliği diye anıldı.
Sultan ikinci. Abdülhamit türbenin yanına ziyarete gelenler için bir misafirhane yaptırdı. Türbe Osmanlı döneminde Sultan Reşad'ın bölgeyi ziyareti sırasında elden geçirilerek tamir edilmişti. Kosova olaylarından sonra Birleşmiş Milletler bayrağı altında bölgede barışı sağlamaya giden Türk taburu Osmanlı döneminden kalan birçok eseri restore etti. En başta geleni de tabii ki Sultan Murat Türbesi'ydi. Merhaba, videoyu buraya kadar izlediğinize göre ilginizi çekecek başka videolar olacaktır kanalımda. Ortadaki B N O logosunu tıklayıp abone olarak hem bana destek olmuş olur hem de videoları kaçırmamış olursunuz. Allah'a emanet olun, selametle.